Bilgisayar için
Allah
Matta on sekiz, on sekizinci ayetten. Aslında on beş, pardon otuz beşinci ayet sonuna kadar bugün paylaşacağım. Ama hepsini okumayacağız. on sekizinci ayetten okuyayım isterseniz. Size doğrusunu söyleyeyim. Yeryüzünde bağlayacağınız her şey gökte de bağlanmış olacak. Yeryüzünde çözeceğiniz her şey gökte de çözülmüş olacak. Yine size şunu söyleyeyim. Yeryüzünde aranızdan iki kişi dileyecekleri herhangi bir şey için anlaşırlarsa göklerdeki babam dileklerini yerine getirir. Nerede iki ya da üç kişi benim adımla toplanırsa ben de orada aralarındayım. Bunun üzerine Petrus İsa'ya gelip Ya Rab dedi, kardeşim bana karşı kaç kez günah işlerse onu bağışlamalıyım. Yedi kez mi? İsa yedi kez değil dedi. Yetmiş kere yedi kez derim sana. Amin. Kilise Rabbin öğrencilerin bir araya gelen bir topluluktur. on sekizinci bölümün tümü aslında İsa Mesih'in öğrencilerden oluşan topluluğun içinde olması gereken özelliklerini bize anlatmaktadır. Ve onlardan bir tanesi, yani bu on sekizinci bölümüne devam ederken alçak gönüllü ne olması gerektiğini aralarında tartışmalarda doğan bunun cevabını İsa Mesih verir. O zaman öğrencilerin topluluğun özelliklerinden bir tanesi alçak gönüllü olmaktır. Değil mi? Ve bugün bakacağımız ve geçen hafta da şöyle bir şey paylaşmıştı Tim kardeşimiz. Eğer kardeşin sana karşı günah işlerse ona git, suçunu kendisine göster demişti. Ve bununla ilgili biz vaaz dinledik ve devamı olarak on sekizinci ayetten devamı olarak aslında bir bağlantılı olarak gitmektedir. Şimdi bu belki de birkaç defa duyduğumuz bir talant burada bir benzetme olarak İsa Mesih anlatmaktadır. Yani o zaman bu metni anlamak için bizi aydınlatan o da İsa Mesih'in kullandığı benzetmedir. O benzetmede şöyle bir şey var. Bir köle var. Kölenin efendisine ödeyemeyeceği bir borcu var. O borç yaklaşık on bin talant. on bin talantı deyince aklımıza pek bir şey canlanmıyor. Değil mi? on bin talant yaklaşık ne kadardır? Tahmin edebiliyor musunuz? Burada aslında İsa Mesih burada benzetmede on bin talant bunu ödeyemeyen bir köleden bahsediyor. Ve efendisi onu bağışlayıp, borcunu bağışlayıp onu salıverdi diyor. on talant, yani bir talant e, dinar olarak hesaplarsak o da altı bin dinardır. Bir dinar nedir? Bir günlük işçinin bedelidir.
Bir dinar. Ama bir talantı ne kadar? Altı bin dinar. O zaman on bin talant ne kadar eder? <laughs> Evet. Yaklaşık altmış milyona yakın bir para eder. Ve o da bir gün olarak hesaplarsa yani büyük bir para. Bir talantı için bir, bir işçinin çalışması gereken gün sayısı da o da on altı yıl dört ay çalışması gerekir. Bir talantı için. Ama o zaman on bin talantı ödemesi için onun ömrü yetmez. Bu kadar ağır, bu kadar ödeyemeyecek miktardan bahsetmektedir. Ama köle ne diyor? Ne olursa bile bütün borcumu ödeyeceğim dedi. Bu köle bu borcunu ödeyebilir mi? Yok, ödeyemez. Asla ödeyemez. Bu durumda kral ona diyor ki, efendisi köleye acıdı, borcunu bağışlayıp onu salıverdi. Şimdi o da birine borç vermiş bu kölede, o da verdiği miktarda yüz dinar. Ona borç alan kişi ona parayı ödemedi ve onu arıyor, ne yapıyor? Borcunu öde diyerek boğazına sarıldı. Bu köle yüzüstü yere kapandı. Ne olur sabret, borcumu ödeyeceğim diye yalvardı yirmi dokuzuncu ayette. Ama ilk köle bunu reddetti. Gitti borcunu öde, ödeyinceye dek adamı zindana kapattı. Ah, çok teşekkür ederim. Hı hı. Ah, teşekkür ederim. Şimdi on bin talant borcu olan kişi, bir köle, birine yüz dinar e, borç vermiş. Ve o ödemeyince gidiyor, ödeyinceye dek adamı zindana kapattı. Öteki köleler onlar, olanları görünce çok üzüldüler. Şimdi burada bu benzetmenin başında şöyle bir soru sormuştu. Petrus İsa'ya gelip Ya Rab dedi, kardeşim bana karşı kaç kez günah işlerse onu bağışlamalıyım. Yedi kez mi? Ne düşünüyorsunuz? Şimdi aslında o dönemde, Pet, yani Petrus'un o dönemlerde öğretmenler, Rabbiler, onlar şöyle derlerdi. Kaç kez bağışlar, bağışlamalı? En fazla üç kez. Petrus bunu baz alarak ben üç kez söylemeyeyim, yedi kez. Daha fazla söylüyor Petrus burada. Yedi kez mi? Ya artık bana takdir edecek İsa Mesih. <laughs> Bu durumda İsa Mesih diyor ki hayır, yedi kez değil. yetmiş kere yedi kez derim sana.
Bize karşı ve size karşı bir günah işliyor. Onu gerçekten bu anlamda bağışlayabilir miyiz? yetmiş kere yedi kez. Toplam ne kadar yapar? Yani dört yüz doksan evet kez onu bağışlamalıyız.
Dört doksan en az.
Hayatımız boyunca bu kadar kişiyi bağlamak için bağışlamak öyle bir durum da yok. <laughs> Burada demek ki ne kadar günah işletse de o kişi gelir, pişman olur. O zaman o kişiyi bağışlayın diyor. Bağışlamak ne, der, ne demek o zaman? Bağışlamak. İsa Mesih, yani burada bir bağışlamak söz konusu. Bağışlamak ne demektir? Bağışlamak. Birini bağışlamak. Ne düşünüyorsunuz? Birini bağışlamak. Bağışlamak demek aslında yirmi yedinci ayette efendisi köleye acıdı, borcunu bağışlayıp onu salıverdi. Aslında buradaki, buradaki salıvermek demek bağışlamak da eş anlamlıdır. Ve bu bağışlama kelimesinin içinde birkaç anlam taşımaktadır. Yani Türkçe'de bağışlamak olarak yani çevirdiği bir kelime, o da bir tanesi göndermek anlamına gelir. Ve aynı zamanda günahı, sorumluluk ve e, yargıdan onu muaf kılmak. Buna bağışlamak diyoruz. İsa Mesih ve Tanrı'dan bizim aldığımız bağışlamak nedir? Biz aslında ölümü hak ettik. Değil mi? Tanrı bizleri bağışladı derken nasıl bir şeyden bahsediyor? Bize ölümün, günahın bedelini ödememiz gerekirken bu ödemeyi bize sormuyor. Bu hesabını bize sormuyor. Bu sorumluluğu bize sormuyor. Bu sorumluluktan, bu bedelden, bedel ödemekten bizleri muaf kıldı. Bizleri bu konuda salıverdi.
Hmm.
Bu bağışlamaktır. O zaman eğer bize biri günah işlese onu nasıl bağışlayacağız? Onun hesabını ona sormamakla onu bağışlayabiliriz. Bu konuda bu sorumluluğu ona yüklenmeden onu salıvermek, biz buna bağışlamak diyoruz. Biz bazen bunu hesabını soracağım diyoruz. Değil mi? Bize karşı bir şey yapan kişi bunun, sonuç, bunun sonucu olacak. Bunun sonuçları olacak, bakarsın. Bize karşı güç, yani günah işleyen, suç işleyen kişilere karşı intikamını ve bunu hesabını sorarak bir şeyleri almak istiyoruz. Ama bu yüreğine İsa Mesih gerçekten burada şöyle demektedir. Bağışlamaktan önce gelmesi gereken bağışlanmaktır.
Bağışlanan bağışlayabilir. Aslında öğrencilerin, İsa Mesih'in öğrencilerin topluluğun en büyük özelliklerden bir tanesi bağışlananların topluluğudur. Biz hepimiz bu günahımızın, kendi günahlarımızın, kendi sorumluluklarımızdan ödememiz gereken bu bedelden Tanrı bizleri muaf kıldı. Özgür kıldı. Ölüm bizleri tutsak etmişti ama bu tutsaktan Tanrı bizleri özgür kıldı. Bunun hesabını bize sormadı ve bizi bağışladı. Biz bağışlananlar olarak buradaki sorun ne? Bağışlandığı halde başkasını bağışlamamak. Bağışlanan bağışlayabilir mi? O zaman bağışlanmayan bağışlamaz mı? <laughs> Önce buradaki sırasına baktığımız zaman, sırasına baktığımız zaman bağışlamadan önce o kölenin kral tarafından, efendisi tarafından bağışlandığını görebiliyoruz. Bağışlandığı halde bağışlayamadığı için buradaki ve onun çevredeki köleler de üzüldüğünü ve yanlış olduğunu ve onun sonu da çok iyi olmadığını da bunu görebiliyoruz. Bunun sonucu ne olarak burada anlatmaktadır? Bunun üzerine efendisi köleyi yanına çağırdı. Ey kötü köle dedi. Bana yalvardığın için bütün borcunu bağışladım. Benim sana acıdığım gibi senin de köle arkadaşına acıman gerekmez mi? Miydi? Bu öfkeyle e- efendisi bütün borcunu ödeyinceye dek onu işkence, işkencecilere teslim etti. Bu benzetmelerde biz aslında gerçekten yani çok gayet açık bir şekilde mesaj vermektedir. Değil mi? Gayet açık. Biz önce aslında Tanrı'dan nasıl bağışlandığımızı iyi bilmeliyiz. Bir Hristiyan olarak daha böyle güçlü bir hayat sürdürebilmek için onda olması gereken Tanrı'yla olan ilişkisidir. Tanrı'yla olan ilişkisinde Tanrı'yı iyi tanır, Tanrı'nın kim olduğunu bilir. O zaman Tanrı'dan aldığı o merhametle, o lütufla yaşar. Böyle kişi kendisine kötülük yapan kişileri bağışlamak zorlanabilir. Ben bunu kolay demiyorum. Ben bunu kolay demiyorum. Zordur. Ama bağışlanmanın ne olduğunu bağışlayabilir.
Bize o yüzden başkasını bağışlamak için yapmamız gereken ve yanımızdaki kardeşinin bize yanlış bir şeyleri yaptığı zaman, o beni kırdığı zaman biz ne yapmalıyız? Gerçekten Kutsal Kitap gayet net bize cevabını vermektedir. Bazen kilise bana şey geliyor. İnsanı bileyen insandır. Eskiden, yani ben Kore'deyken bir çalıştığım yer vardı. Orada bir taş duvarını örüyorduk. Taş doğadan toplanmış taşlardır. Onlar kare değildir. Kare şeklinde değil. Yani herkesin şekli farklı. Ondan duvarı yapmak için ne yapmak gerekiyor biliyor musunuz? Bazı yerleri yontmak gerekiyor. Ve onu yerleştirmek için. Başkasına uyum sağlasın diye yontmam gerekiyordu. Ve o zaman çok sağlam duvar oluşuyordu. Biz aslında kilise olarak hepimizin geçmişi farklıdır. Öyle değil mi? Hepimizin geçmişi, hepimizin yaşadığı farklı kişiliğe sahibiz. Böyle bir kişilerin bir araya gelip yaşamak kolay mıdır? Karı koca evlendikten sonra niye kavga ederler? İki kişi bile, iki kişi bile bir araya gelip yaşamanın bu kadar zor olduğu halde biz kaç kişiyiz? <laughs> Ve aile olmak gerçekten kolay değil. Aile olmak kolay değil. Rab bizi kendi bedenine çağırdı. Onun ailesi, onun ev halkı olarak bizleri çağırdı. O zaman kilise çok farklı geçmişten, çok farklı çevresinden gelen insanların topluluğu olduğu için bu topluluğu bir eden o da o da İsa Mesih'tir. Efesliler bölümünde, dördüncü bölümünde orada ne diyor? Efesliler dördüncü bölümünde Efesliler dördüncü bölüm birinci ayetten diyor ki bu nedenle Rabbin uğruna tutuklu olan ben aldığınız çağrıya yaraşır biçimde yaşamanızı rica ederim. Bize söylüyor değil mi? Her bakımdan alçak gönüllü, yumuşak huylu, sabırlı olun. Birbirinize sevgiyle, hoşgörüyle davranın. Ruhun birliğini esenlik bağıyla korumaya gayret edin. Çağrınızdan doğan tek bir umuda çağrıldığınız gibi beden bir, ruh bir, Rab bir, iman bir, vaftiz bir. Her şeyden üstün, her şeyle ve her şeyde olan herkesin Tanrısı ve babası birdir.
Bir bedene çağırdık. Değil mi? Aynı ruh taşıyoruz. Aynı imana sahibiz. Biz bir değil miyiz? Biz gerçekten İsa Mesih'in bugün öğrettiği Matta bölümünde bu benzetmeye göre biz yaşarsak, gerçekten Rab, Rab bizleri nasıl bağışladı ve, ve o bağışlanmayla biz yaşarsak ve o yürek tutumunu değiştirmezsek ve bu yürek tutumla diğer kardeşlere baksak, işte Rabbin öğrencilerin topluluğu böyle olmalı. Tanrı bizlerin ödemeyeceğimiz o bedeli kendisi ödeyerek bizleri bu sorumluluktan muaf kıldı ve bizleri bağışladı. Bizim topluluğun temelinde bu olmalı. Yanımızdaki kardeşlere baktığınız zaman ne düşünüyorsunuz? Gerçek kardeş olarak görüyor musunuz? <laughs> Hayal ediyorum ve dua ediyorum, umut ediyorum. İyi ki bu topluluktayım. İyi ki bir, bu kilisenin üyesiyim. Ve bu kilisede, bu toplulukta gerçekten buradaki birbirimize yetmiş kere, yani yedi kez bağışlayabilen öyle bir topluluk olsa. Rab bize kocaman bir yürek versin. <laughs> Ama şunu da biliyorum. İçimizde Rab var. Rab evrenden daha büyüktür.
Hamdolsun.
O zaman bizim yüreğimizde evrenden daha büyük olmalı.
Amin.
Çünkü Rabbi, Rab burada. Onun varlığı evrenden daha büyüktür. O zaman bizim yüreğimizde onun kadar olsun.
Amin.
Bir şey takıldı, boş verin. O kadar çok önemli değil. Bana ne söylese de çok önemli değil. Önemli olan Rabbim benim için söylediği değil mi? Önemli olan Rabbin önünde aldığımız karar değil mi? Önemli olan Rabbim bize buyurduğu onu yerine getirmektir. O zaman biz birbirimizi sevebiliriz ve o zaman bizleri bağlayacağımız şey göklerde de bağlanacaktır. Bizlerin çözeceğimiz şey göklerde de çözülecektir. Bunun için İsa Mesih'in söylediği işte birliktir. Siz diyor ki yine size şunu söyleyeyim. Yeryüzünde aranızdan iki kişi dileyecek, dileyecekleri herhangi bir şey için anlaşırlarsa göklerdeki babam dileklerini yerine getirir. Nerede iki ya da üç kişi benim adımla toplanırsa ben de orada aralarındayım.
Burada ne anlıyorsunuz? Gerçekten kiliseye verilen büyük bir yetkiyi anlatmaktadır. Ama bu neyle gerçekleşecek? Toplanmak, anlaşmak, iki ya da üç kişi bir araya gelmek. Birine küsmüşsünüz. Onunla bir araya gelebilir misiniz? Gelemezsiniz. <laughs> Bizim aramızda birlik yoksa, bizim aramızda bir armoni, armoniyle buradaki anlaşmak demek ne demek biliyor musun? Bir armoniyle yüksek bir sesle yükselmek, yani ses çıkarmaktır. Bize eğer burada hem fikir olup bir sesi burada çıkartabilirsek gerçekten bu kilisenin taşıyacağı yetki çok büyüktür.
Anlıyoruz.
O zaman öyleysek biz bizim bağlayacağımız şeyi göklerde de bağlanacağını söylüyor. Bizim çözeceğimiz şeyi göklerde de çözüleceğini anlatmaktadır. Gene burada çözmek demek, gene burada ne demek biliyor musunuz? O da salıvermek. <laughs> O da özgür kılmak, çözmek. Bağlamak aynı zamanda ne oluyor? Eli ayağı bağlamak. Mesela Matta yirmi ikinci bölümünde, Matta yirmi iki on üçüncü ayette bağlamak anlatmaktadır. O da yargı için kullanılıyor. Matta yirmi ikinci bölüm on üçüncü ayette, o zaman kral uşaklarına şunu ellerini ayaklarını bağlayın, dışarıya karanlığa atın dedi. Eli ayağını bağlamak, yani biz burada eğer bir şeyle bağlarsa aslında bir kapıyı da kapatabiliyoruz. Ama biz bir şeyleri burada çözüyorsak o zaman göklerde de çözülecektir. O kapıyı biz, biz açabiliyoruz. O yüzden bizim için birlik, bir araya gelmek, toplamak, bir yürek taşımak çok önemlidir. Hepimiz de aynı ruh taşıyoruz. O yüzden bizim yüreğimiz bir. Aynı ruh taşıdığımız için aynı düşünceye sahibiz. Ve o yüzden aslında bizim bu iman hayatını sürdürürken bizim topluluk olarak bir dilimiz olması gerekir. Bir düşüncemiz olması gerekir. O da İsa'dan gelen düşüncedir.
Amin.
Bizim hedefimiz, kilisenin hedefi İsa Mesih'in olgunluk düzeyine kadar erişmektir. Hepimiz İsa'ya benzemek istemiyor mu? Hepimiz istiyoruz.
Evet.
Bizim ana hedefimiz bu değil mi?
Evet.
İman hayatımızı sürdürdükçe daha çok İsa Mesih'e benzemek değil mi?
Evet.
İsa Mesih kendisini, kendisine tüküren, kendisini öldüren kişileri nasıl bağışladı? Baba, onlar ne yaptıklarını bilmiyorlar. Onlar bağışlayın dedi. Onlardan hesap sormayın dedi. Ben onların bütün bu bedeli ben yükleniyorum, ben ödüyorum.
İsa Mesih böyle bağışladı. O zaman bizim de ona benziyorsa böyle yapmamalıyız. Böyle yapmalıyız biz. İsa Mesih gibi bağışlamanın ona benzeyerek yapmalıyız. Eğer o zaman bunu aramızda gerçekleştiriyorsak o zaman birlik olacaktır.
Amin.
O zaman bir araya İsa Mesih adıyla toplanabiliriz.
Hı hı. Amin.
Buraya bize hepimizin bir adı ile gelmiyoruz. Kilise Rabbin bedenidir. O zaman buraya gelirken İsa Mesih'in adıyla buraya geliyoruz.
Hı.
Bazen diyorum bizim bu kapıdan girdiğimiz zaman tek bir isim var.
Hı hı.
O da Hristiyandır. <laughs> Dünyada bir başkan mı, bir cumhurbaşkanı mı fark etmez, milletvekili mi, profesör mü? Yok, hiç önemli değil. Biz buraya geliyorsak İsa Mesih'in adıyla geliyoruz. Onun adını bizim yüreklerimizde taşıyanlarıyız. Ve onunla buraya gelip onunla burada bir şeyleri yapanlarıyız. O yüzden bizim adımızın yani yükselmesi ya da çıkması önemli değil. Önemli olan İsa Mesih'in adının aramızda yükselmesidir.
Amin.
Bunun için ne gerekiyorsa bunun için emek veren, bunun için gayret eden topluluk öğrencilerin topluluğudur.
Hı.
Biz e, bunun için dua edelim. Gerçekten şeytanın işi bölmektir. Rabbin işi bir araya getirmektir. İsa Mesih son duasında ettiği gibi o da bizim duamız olsun.
Amin.
Diyor ki bana verdiğin yüceliği onlara verdim. Öyle ki bizim bir olduğumuz gibi bir olsunlar. Ben onlarda, sen bende olmak üzere tam bir birlik içinde bulunsunlar ki dünya beni senin gönderdiğini, beni sevdiğin gibi onlar da sevdiğini anlasın.
Hı.
Baba, oğul, kutsal ruhun tam birlik içinde ve olmanın bir örneği olarak bize verilmiştir. Biz de Tanrı'da olduğu gibi o birlik aramızda olsun. O zaman bizim yüreğimiz bir olması gerekir. Ve bu yürek taşıyorsak gerçekten bir fikire sahip, bir vizyona sahip ve birbirlerini kabul eden, bazen o kişiyi salıveren öyle bir kilise olabiliriz.
Hı.
Birlik içinde birbirimizi bağışlayarak bir, bir armoni içinde sesimizi yükselten topluluk olalım.
Amin.
Dua edelim.
Hı.
Rab sana teşekkür ediyorum bu zaman için. Ve Rab senin sözüne bir daha teşekkür etmek istiyorum. Rab, lütfen Rab bizim yüreğimize birbirimizi bağışlama yüreğini bize ver diye sana dua ediyorum.
Amin.
Rab, önce ya Rab biz senin tarafından bağışlandık Rabbim. Sen nasıl bedelleri ödeyerek bizleri bağışladın Rabbim. Biz bunu gerçekten biliyoruz ve sana minnettarız. Bir zaman biz merhamete erişmemiştik. Ama artık bu merhamete eriştik Rabbim. Bir zamanlar biz senin halkın değildik ama artık senin halkınız. Bu da ya senin lütufun sayesinde gerçekleşti Rabbim. O yüzden Rab bu lütufunu bilenleri olarak Ya Rab bu dünyada ve Ya Rab bu toplulukta yaşarken Ya Rab lütufkarı olarak yaşayabilelim Rabbim. Senin lütufun ne kadar değerli olduğunu biliyoruz. O yüzden bu lütufun değerini bilerek bunu hayatımıza uygulayan ve lütufun, senin lütufuna dolan kişileri olalım diye sana dua ediyorum İsa'nın adıyla.
Teşekkürler.